Not: Bu videoda yaptıklarım Piponi içindir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Roblox'ta Robux kazanılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi Place Donate yazdım buraya, Place Donate'da ve 2'den 1000'e kadar varan Robux'lu şeyler var. Gördüğünüz gibi şimdi bunlar nasıl yapılacak size göstereceğim. Şimdi ben burada videoyu keseceğim. Google Chrome'a gireceğim. Oradan size göstereceğim. Sonra Google Chrome'a geliyoruz. Sonra buraya Roblox yazıyoruz. Roblox. Roblox'a tıkladıktan sonra ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Sonra Android'lerde altta bir buton olacak ama bu iOS yani iPhone içindir. Şu alttaki 3 noktaya tıklıyoruz ve ondan sonra masaüstü siteye tıklıyoruz. Şimdi buradan size hesabınızın şifresini falan isteyecekler. Ama verebilirsiniz. Çünkü bu Roblox'un kendi sitesi. Sonra buraya geliyoruz ya arkadaşlar. Oyunumuza tıklıyoruz. Oyun yapmasanız bile Roblox otomatik olarak size böyle bir şey verecektir. Sonra buradan Create Place tıklıyoruz. Ha yok. Asicode Items. Şu arkadaşlar 1, 2, 3, 4. Dördüncü şeye tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burada passes. Gördüğünüz gibi ben oluşturdum. Burada bir sürü pasım var. Game Pass'im. Ondan sonra Create a Pass'a tıklıyorsunuz. Sonra buradan istediğiniz bir fotoğrafı koyabilirsiniz herhangi gibi. Burada işte ismini koyuyorsunuz. Buradan da yani işte öyle açıklamasını koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptık ya arkadaşlar. Şimdi buradan Sales'e tıklıyorsunuz. Item for sale. Bu Robux miktarını istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben bir yapacağım. Arkadaşlar bir yapsanız bile gelmiyordu. 1100 gördüğünüz gibi ben yaptım 1100. Save diyorsunuz. Save oldu. Sonra buradan geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi buradan çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıktıktan sonra Place Donate'a giriyoruz. Place Donate'a giriyoruz ya arkadaşlar. Şöyle hemen girelim Place Donate'a. Giriyoruz arkadaşlar.
Dediğim gibi Robux miktarını bir yapmayın. Biri alsalar bile size gelmiyor. Neden diye soracak olursanız Roblox'a da Robux gidiyor. O yüzden size gelecek bir şey kalmıyor. Gördüğünüz gibi böyle Play Store'a da geldik. Hemen koşalım, bir stand bulalım. Boş bir stand. Girdik ya arkadaşlar. Ayağa kalk, talep et. Gördüğünüz gibi Robux'larımız geldi ve 1000 1100'lü de geldi gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar evet, bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben 36 Robux kazandım bugün. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Kazandığınız Robux'a da hemen gelmiyor. Ya bir haftaya ya da bir aya. Yani onu söylemiş olayım, sonra abi niye gelmedi demeyin. Neyse görüşürüz. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.